Merhaba arkadaşlar, ben Sezerduino.com yöneticilerinden Sezer. Bugün sizlere Arduino'yu Proteus'ta simüle ederek LCD panelde yazı yazdıracağız. Hemen başlayalım isterseniz arkadaşlar. İlk önce malzemelerimizi çağıralım. Arduino Uno kullanacağız. LCD panel kullanacağız arkadaşlar. Buradan 16x2 kullanacağız. LCD panelin bağlantısını bilmiyorsanız arkadaşlar şöyle diyeyim. Hemen internet sitesinden de bakabiliriz. Biraz yakınlaştırayım. Bağlayalım. Evet arkadaşlar, hemen ben daha önceden açmıştım. Hello World yazısının nasıl yapılacağını göstereceğim. LCD panelin hemen şu şekilde bağlantı şeması zaten kendi Arduino'nun kendi sitesinde var. Ki bizim Sezerduino yaptığımız projeler sitesinde de var. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz. Burada LCD panel RS pini dijital pin 12 bağlanacağını söylüyor Arduino'da. Yani 12. pin 4'e bağlanacakmış. Devam edelim arkadaşlar. LCD enable pin to digital pin 11. Yani enable olan LCD'deki dijital 11'e bağlanacakmış. O da 6. pin oluyor. Devam edelim. LCD D4'teki pin Arduino'daki dijital 5. pine bağlanacakmış. Şu şekilde. Diğerlerini de ben söyleyeyim. 4'teki 5. pine, 6. pindeki 3. pine, 2. pindeki de 7. pine bağlanacak arkadaşlar. Bir de şuradan topraklama koymamız gerekiyor. Şöyle şuraya koyalım. Burada RV olanında topraklamaya bağlayacağız arkadaşlar. Diğer gibi başka bir şey yapmanıza gerek yok. Hemen kod kısmına geçelim. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Kod kısmını aslında ben direkt yazmayı tercih ediyorum. Çünkü hem o zaman anlatabiliyorum. Eğer yazmak istemiyorsanız bu Git Crystal'den Hello World yazısını buradan, pardon, yani buradan bakabilirsiniz. Burada aynı yapacağımız işlem burada zaten var halihazırda ama ben yazmayı tercih ediyorum. Hem o şekilde daha iyi anlatmış oluyorum diye düşünüyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hashtag include yazıyoruz arkadaşlar. Include. Sonra ilk önce yazayım. Sonra niçin yazdığımı anlatayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, include liquid crystal yazdık. Include etmek kütüphaneden, yani liquid kristali çağırmış olduk arkadaşlar. İlk başta başlangıcımız bu. Dikkat ettiyseniz void setup ve void loop'un dışında yazdık. Devamında da hemen devam edelim. Aynı şekilde liquid crystal lcd parantez içinde 12 virgül 11 virgül 5 virgül. Evet, bunu yazmamızdaki amaç 12, 11, 5, 4, 3, 2 yazmamızdaki amaç bacak pinlerini ayarlamakta. Bunlar zaten stabil oluyor. Standart yani. Mesela bunu 13 yaparsanız dikkat edeceğiniz gibi çalışmayacak. Bunları artık kodda standart olarak yazmış olacağız. Şimdi bu kadardı. Dışarı yazmamızın sebebi evrensel olması arkadaşlar. Bunlar dışında olması. Void setup ve void loop'un bilindiği gibi setup kurulumdu. Void loop ise döngü işlemi yapıyordu. Bizim aslında void loop'la şu an bir işimiz yok. Döngü yaptırmayacağız. Setup'ta sadece kurulum yapmamız kafi olacak. Hemen devam edelim o zaman arkadaşlar. Lcd nokta begin. Şu an LCD panelimizi tanıttık arkadaşlar. 16'ya 2 olduğunu söyledik. Şimdi ise ne yazması gerektiğini, yani print ne yazması gerektiğini söyleyeceğiz arkadaşlar. Yazma işleminde ise şöyle göstereyim. İki tane tırnak işareti koyup içine yazabiliyorsun arkadaşlar. Burada Türkçe karakter kullanamıyorsun arkadaşlar. Çünkü Türkçe karakter kullandığınız zaman LCD panelde göreceksiniz kullanırsanız karman çorman yazılar çıkacak. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen ben şöyle yazayım. Kapatalım. Evet, aslında yapmamız gereken işlem bu kadar. Void loop'u kullanmadık. Kullanmamıza bile gerek kalmadı. Biraz sonra gerekirse kullanabiliriz arkadaşlar. Bir tane döngü de oluşturabiliriz. Hemen kaydedelim. Bilindiği üzere daha önceden anlatmıştım. Nasıl çağırdığımızı, hex dosyasını çevirdiğimizi. Çalıştır yazıyorduk. Yüzde temp yüzde koyuyorduk. Buradan build bulup en son yapmış olduğumuz hex dosyası olan dosyayı bulup masaüstüne alıyoruz arkadaşlar. Buradan Arduino'nun içine atacağız.
OK diyoruz ve çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar Sezerduino yazısını gördük. Hemen demiştim arkadaşlar. Hemen onu da söyleyeyim. Kullanmadık ama void loop, yani bir döngü oluşturalım isterseniz. Hemen o döngümüzü oluşturalım. Lcd nokta set Evet, bunu yazmamızdaki amaç arkadaşlar lcd panelin bir alt satırını kullanmak istiyoruz. Bu bir alt satıra geçiyor. Bu da sağa kaymasını sağlıyor. Yani 0 yerine 1 yazsaydık sağlamış olacaktı arkadaşlar. Burada sağ tarafı 1 yazdığımız zaman ise aşağıya geçmiş olacak. Yani bundan sonra yapmış olduğumuz ne yazarsak ya da döngüde aşağıdaki sayı aşağıdaki tarafı yazacak arkadaşlar. Yani Sezerduino yukarıda yazdığı için biz aşağı yazdırmasını istedik. Hemen devam edelim. Ne yazmasını istiyoruz arkadaşlar? Onu da tanıtalım. Burada dediğimiz arkadaşlar her bir saniyede bir sayı artmasını istiyoruz. Döngü olarak bunu kurduk arkadaşlar. Hemen tekrardan derleyelim. Derleme işlemi tamamlandı. Tekrardan text dosyasını alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabii durdurmadık. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her bir saniyede bir sayı arttırarak döngümüzü oluşturmuş oldu. Tabii bu kaça kadar gidecek? Bir şey vermedik. Devam edecek sürekli. Böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi buradan kaydırma işlemi yapabilirsiniz. İleriki videolarımıza daha detaylı bir şekilde devam ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Arduino Proteus videolarımı buraya atıyorum ama daha iyi bir şekilde izlemek istiyorsanız YouTube kanalımızdan daha iyi bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra videoyu YouTube kanalına giderseniz buradan daha iyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.